Şahinbey Belediyesi tarafından düzenlenen beşinci Uluslararası Folklor Festivali düzenlenen kortej yürüyüşüyle başladı. Mecidiye Han'da başlayan yürüyüş, Balıklı Parkı'nda son buldu. Birçok ülkeden gelen folklor ekipleri hem gösterilerini düzenledi hem de vatandaşlardan yoğun ilgi gördü. Balıklı Parkı'nda bir açıklama yapan Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu, “Dünyanın üzerinde iki yüze yakın ülke var. Bu ülkelerin her birinin ırkı, kıyafeti, dili, kültürü farklıdır. Bunların hepsini görmek kolay değildir. Biz de Şahinbey Belediyesi olarak bu yıl beşincisini düzenlediğimiz Uluslararası Folklor Festivali ile bu ülkelerden gelen misafirleri buraya davet edip onların hem ülkemizi tanımasına hem de bizim onları tanımamıza vesile oluyoruz. Bu yıl beşincisini düzenlediğimiz Uluslararası Folklor Festivalimize Türkiye'mizden yine halk oyunları ekibinin yanı sıra Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden, Kırgızistan, Moldova, Makedonya, Arnavutluk, Hindistan ve Gürcistan'dan birbirinden kıymetli misafirlerimiz var. Ben onlara hoş geldin diyorum” diye konuştu.